Ercan Bey'den, Ercan Özçelik'ten bir soru gelmiş. E, programın başlarında aslında göndermişti soruyu bana. Diyor ki Malazgirt Savaşı'nda yerleşik Kürt aşiretlerin Sultan Alparslan'a katılımı ne kadar kritik veya değildir? Bugüne baktığımızda kader birliğimiz açısından yorumunu, yorumunuzu almak isterim.
Hocam teşekkür ediyorum e, soru için. E, şimdi ben açıkçası e, Fatih Hocam bu mesele üzerine bir şeyler yazdım da konuştum da. E, fakat şöyle düşünüyorum. Bu özellikle Kürt ve Türk meselesi noktasında Malazgirt'te Kürtlerin varlığı, katkısı falan vesaire gibi meselelerde şöyle bir handikapımız var. E, günlük yaşantımız içerisinde Kürt meselesine bakış e, Malazgirt Savaşı'ndaki Kürtlerin durumuna bakışı biçimlendiriyor. Yani bugün mesela Kürt meselesine biraz böyle rigid bakan, işte Kürtlerin tırnak içerisinde dışlandığını, yok sayıldığını, şunu bunu iddia eden bazı kesimler, işte Malazgirt Savaşı'nda eğer Kürtler olmasaydı Türkler kazanamazdı falan vesaire gibi. Yani aslında son derece modern bir bakış açısıyla oluşturduğumuz modern yargılar ve bu yargıların içerisindeki kavramlardan hareketle bir okuma yapıyoruz. Bu büsbütün yanlış hocam, doğru değil. Neden doğru değil? Çünkü hocam o dönemlerde böyle bir ayrım yok. Yani kavramsal olarak Türk ve Kürt diye nitelendirebileceğimiz bir ayrım yok. Bakın bunu hani hamaset olsun diye söylemiyorum. Lütfen yanlış anlaşılmasın. Ben doktora tezim benim Meyyafarik'in Diyarbakır bölgesiydi ve Diyarbakır bölgesinde on birinci yüzyılda bildiğiniz gibi Mervani Emirliği vardı Selçuklular bölgeye geldiğinde. Bu Mervani Emirliği'nin de işte hanedanının Kürt olduğuna ilişkin çok elimizde işte bir takım kayıtlar falan vesaire var. Olmadığını söyleyenler de var. Onu da söyleyeyim. Şimdi hocam Selçukluların bin seksenli yılların başında Diyarbakır bölgesini ilhak edişini anlatan kaynaklarda geçen kayıtlar var. Mesela kayıtlarda diyor ki Selçuklu ordusu Meyyafarik'in şehrini kuşattı. Şehrin içerisinde Türk askerleri vardı. Selçuklu ordusunda Kürt askerleri vardı. Daha doğrusu Kürt askerler vardı Selçuklu ordusunda. Şehrin içinde de Arap ve Türk ve Kürt askerler var. Şimdi bu herhalde o manzarayı bence açıkça ortaya koyan bir, bir sahnedir yani. Şimdi mesela baktığımız zaman Mervanilerin bir veziri vardır. Fahrüddevle bin Cehir hocam. Daha önce işte Mısır'da e, siyasetle uğraşmış, vezirlik yapmış. Gelmiş Fatih şeyde Mervanilerin vezirliğini yapmış. Abbasi halifesinin çok hoşuna gitmiş. Abbasi halifesi bunu çağırmış gitmiş Abbasi halifesinin vezirliğini yapmış. Arap bu adam. Daha sonra oğlusu, oğlu Nizam Mülk'le dünür olmuş, Selçuklu siyasetinde etkili olmuşlar. Yani o dönemlerde hocam e, e, tırnak içerisinde Kürt ya da Türk ya da Arap ya da başka bir takım e, bugün etnik referanslarla andığımız e, bu e, kimlikler bugün anladığımız anlamda kimlikler değildi. Evet, Malazgirt Savaşı'nda Kürtler vardı. Rivayetler on bin olduğunu söyler. Ya da işte e, o bölgeden, yani Diyarbakır bölgesinden on bin askerin geldiğini söyler.
Bu sayılara da çok itibar etmek doğru mu? on bin çok.
Değil hocam. Yani değil ama şunu söyleyelim. Şimdi böyle yekpare sadece burada Kürtler var, oradan Kürtler geldi. Burada Türkler var, buradan Türk, böyle bir şey yok. Yani mesela kaynak diyor ki Diyarbakır bölgesinden Selçuklu Sultan'ın ordusuna on bin civarında asker katıldı. Bu şu demek hocam. Burada Türk asker de var, Kürt asker de var, işte Arap asker de var falan vesaire. Bir diğer mesele. Hocam bunlar katılmak zorundaydı zaten. Hani gönüllü olarak gittiler, yardım ettiler, Kürtler şöyle yaptı, böyle yaptı. Bunlar doğru şeyler değil. Hem Kürtlerle ilgili bir takım e, modern e, dönemde e, bir takım siyasi iddiaların oraya taşınmasına sebep oluyor. Yani yanlış bir şekilde hem günümüzdeki e, düşünceleri rigidleştiriyor hem de o dönemin yanlış anlaşılmasını sağlıyor. Kürtler gitti mi? Evet gitti. Ama Araplar da gitti, Farslar da gitti. Neden? E çünkü Selçuklu Devleti'nin tabisiydi bunlar ve Orta Çağ'da tabi demek, tabi olduğu devlete gerektiği zaman ve talep edildiği zaman yardımcı birlik göndermek zorunda olmak demek. Malazgirt Savaşı olduğu zaman ki bu zorundalık da hani bu hukuki bir zorundalık. Bakın bunu da altını çizeyim. Bu hukuki bir zorundalık, zora dayalı bir zorundalık değil ve zaten hani e, şey değil. Abi biz işte mecbur kaldık buna. Arada böyle bir ayrım yok zaten bunların. Az önce söylediğim gibi. Hocam Müslüm ayrımı var, gayrimüslim ayrımı var. Ötesine geçelim. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Romen Diyojen'le Sultan'ın yaptığı bir anlaşma var. Bu anlaşma elli yıllığına yapılıyor ve bu anlaşmanın bu anlaşma yürürlüğe girmiyor sonra. Sul, şey tahttan indirildiği için. Romen Diyojen tahttan indirildiği için yürürlüğe girmiyor. Ama hocam bu anlaşmada şöyle bir madde var. Sultan talep ettiği takdirde Bizans İmparatoru Selçuklu Sultan'ına yardımcı birlik gönderecek. Şimdi şöyle düşünelim. Romen Diyojen eğer dönseydi, tahtına otursaydı ve Sultan da daha sonra bir Rusya taraflarına o e, Slavlar üzerine bir sefer düzenledi. Gönderdi Romen Diyojen elçiyi. Dedi ki sen benim tabimsin, bana yardımcı birliklerini gönder. Gönderdi. Bunlar diyelim Selçuklu ordusuyla birlikte orada savaştılar. Şimdi burada şunu mu, şunu diyebilir miyiz? Yani yardım ettiler, gönüllü olarak geldiler, şu oldular, bu oldular gibi. Şimdi dolayısıyla Kürtlerin Malazgirt Savaşı'nda bulunuşunu gönüllülük kavramıyla ya da yardım kavramıyla açıkladığınız zaman Kürtlerin orada Misafir olduğunu, dışarıdan geldiklerini, bir şeye dahil olduklarını, aslında merkezde olmadıklarını ve belirleyicilik vasıflarının olmadığını söylemiş olursunuz otomatik olarak. Fakat şunu dediğiniz zaman e, e tabii ki oradaydılar. Bütün Müslümanlar oradaydı. Kürtler de oradaydı çünkü Müslümandılar. Olmamaları için herhangi bir sebep yoktu ki. Ben meseleye doğrusu biraz buradan bakıyorum. Ee, Kürtler, Türkler, e, Araplar, başka hatta Ermeniler. Hocam Ermeni asıllı Müslümanlar var. Yani Sultan Alparslan'ın suikaste uğradığı sırada Sultan Alparslan'ı öldüren Yusuf el-Harezmi'yi saldırarak öldüren adam e, Sultan'ın Ermeni işte şeyi, gulamı. Atıyorum Bizans İmparatorunu esir eden eski bir Bizanslı gulam. Şimdi dolayısıyla etnik kimlikler arasında çok yoğun geçişler var bu dönemlerde. Daha bugün hocam, bugün bir yerde okudum. Şimdi Türk kavramının etnik bir referansa sahip olması, salt etnik bir referansa sahip olması hocam çok yeni bir şey. Avrupa'da bu yirminci yüzyıla kadar hem etnik referansı içermekle birlikte ağırlıklı olarak siyasi ve dini bir şey kavram olarak kullanılıyordu.
Evet.
E bu Türkiye mesela, Türkiye adını, Türkiye ya da Türkiye adını e, ilk defa Batılılar Haçlılar döneminde kullandı. Ama bunun son derece pratik sebepleri var. Anadolu'ya geldiler. E bu Türklerle karşılaştılar. Dediler ki Türkler yaşıyor burada. Adı Türkiye. Şimdi dolayısıyla aslında çok basit bir süreç o. Çok pratik bir süreç. Son derece anlaşılabilir bir süreç. Fakat meseleyi bugünkü kavramsal şemalarımızla kavramaya çalıştığımız zaman, bugünkü siyasi görüşlerimizle anlamaya çalıştığımız zaman ortaya bambaşka şeyler çıkıyor yani. Dolayısıyla herhalde yani olmuştur diye düşünüyorum <laughs> sorunun cevabı.
Evet, çok teşekkür ederiz. Aydınlatıcı oldu.